Evet, deli dehşet sorular var. Çok merak edilen sorular var. Ruh çağırma hadisesi var. Yani ruh çağırma olayı nedir? Gerçekten ben birinin ruhunu çağırabilir miyim? Onunla böyle bir irtibat kurabilir miyiz? Veya senin şu anki halinden haberdar mı? Veya mezaristana gittiğin zaman seni görüyor mu, seni biliyor mu? Onun bulunmuş olduğu durumdan sen haberdar olabilir misin? Biraz korkulu, biraz gizemli bir mesele. Evet beyler, uçuşa geçiyoruz. Bayağı bir sorular birikmiş. Onlara cevap vereceğiz. İlginç bir konu. Çünkü insan böyle yakınlarını kaybettiği zaman kalbi çok mahzun oluyor. Kimi evladını kaybediyor, kimi annesini kaybediyor. Çok arzu ediyor, istiyor ki ya hayattayken değerini bilemediğim annemle bir irtibat, bir konuşma, ya ne halde olduğunu şu anda merak ediyorum. Nerede? Kabirde rahat mı ediyor? Kabirde azap mı çekiyor? Beni görüyor mu? Benim halimi biliyor mu? İşte benim çocuklarım oldu. Benim hayatım değişti. Benim işte evlendiğimi görmek istiyordu. Şu an benden haberdar mı diye insan gerçekten bu soruların cevabını çok merak ediyor. Bence hani böyle gizem dolu böyle filmler var ya, fantastik filmler. Bütün fantastik filmlerin fevkinde bir bilgi bugün alacağız. Öncelikle beden ruh ilişkisini bir düşünelim. Beni görüyor musun Bayram? Net miyim? Peki gören cesedin mi, ruhun mu? Düşünen ruhun mu, cesedin mi? Gören ruhtur, değil mi? Düşünen, hisseden ruhtur. Yani bu bir elbise gibi düşün bunu. Tabii elbise olmadan da olmuyor. Hani ruh cesetle birlikte imtizac etmiş bir şekilde bu dünyada yaşıyor. Ama üstadın da bir tabiri var ya, göz diyor bir penceredir diyor. Ruh bu alemi o pencereden görür diyor. Pencereyi kapattığın zaman ruh göremiyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bazı sebeplere de tabii ki ihtiyaç var. İşte biz vefat ettiğimiz zaman, öldüğümüz zaman ne yapıyorlar bedenimizi? Bırakıyorlar oraya. Artık ruhumuz devam ediyor. Biliyorsunuz cennet cehenneme geçmeden önce arada bir berzah var. Bir bekleme var. Kabir alemi var. Berzah alemi var, değil mi? Dünya, berzah alemi, cennet, cehennem. İşte bu alemi kıyamet kopana kadar yaşıyoruz. Kıyamet kopana kadar bu alemde yaşadığımız zaman da ruhumuzla devam ediyoruz. Cesedimiz nerede? Toprağın altında. Ama Cennetül Firdevs'e inşallah Cenab-ı Hak bize nasip ederse cennetin cismani olduğunu daha önce işlemişizdir. Ruh, ceset birleşerek yine orada hayatımıza cennette inşallah devam edeceğiz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabir hayatıyla ilgili birçok hadis-i şerifi var. Bir tanesinde diyor ki kabir hayatıyla ilgili ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani sen dünyadaki hayatını bitirdiğin zaman Allah'ı razı ve memnun etmişsen berzah alemi senin için çok keyifli, çok güzel bir alem. Şu anda dünya tarihi boyunca ölmüş olan bütün insanlar da berzah aleminde, kabir aleminde. Daha sonra da işte cennet cehennem olacak ya. Şu anda işte ya cennet bahçelerinden bir bahçede yaşıyor ölen insanlar ya da cehennem çukurlarından bir çukur. Tabii bu bir teşbih. Yani Enes Allah'ı razı ederse Enes berzah aleminde çok keyifli, güzel bir hayat yaşadıktan sonra hızlı geçen bir vakitle cennete vasıl olacak. Yunus eğer Allah'ı razı edememişse berzah aleminde azap çekecek. Kıyamete kadar. Bir de sıkıcı zamanlar daha da yavaş geçer sırrınca bitmek bilmeyen bir azapla karşılaşacak. Yani o mezaristanlarda böyle geceleyin 1'de 2'de bazen gidiyoruz ya size ibret için. Yani dünyanın en sessiz yeri gibi gözüken ama yer altındaki insanların çığlıklarını düşündüğün zaman, değil mi? Bir Allah dostu öyle söylüyor. Bakmayın mezaristanların sessiz olduğuna. Yerin altında çığlık atanların sesini duysaydınız vallahi ölülerinizi toprağın altına gömmezdiniz diyor. Böyle yani en sessiz zannedilen ama aslında en sesli olan yerlerden bir tanesi. İşte toprağın sıkıştırılması. Hani orada tabii ruh acı çekiyor. Ruh hissediyor. Ama Allah'ı razı edersen senin ruhun yıldızlarda gezebilir. Dünyadaki alemleri Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği müddet ve koşullara göre ziyaret edebilir, görebilirsin. Şimdi müminlerin berzah aleminde kendi aralarında bir görüşme var mı? Yani Ali vefat etmiş, gitmiş ahirete. Yunus da gitmiş, beraberler mi? Birazdan okuyacağız. Hadis-i şeriflerden anladığımıza göre arkadaşlar, berzah aleminde Allah'ı razı ettiysek tabii ki beraberiz. Takılıyoruz, muhabbet ediyoruz. Ya bir de belki şöyle bir rahatlık olacak. Hani şu an biz azap çekenlerden olmadığımıza göre inşallah Allah'ı razı etmişiz ve cennete gideceğiz. Hani sıradaki yapacağımız iş, bir sonraki işimiz Cennet-ül Firdevs olacağının o beklemenin tatlılığı, o beklemenin güzelliği, dünyanın can sıkan, bitmeyen imtihanları. Abi işte sınavdı, abi işte işim bana imtihan oluyordu, evladımla imtihan oluyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor. Her şeyin geride kaldığı, kafanın rahat olduğu ve cennete gitmeyi hayal ettiğin ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la görüşmeyi hayal ettiğin, Cenab-ı Hakk'ın cemalullahıyla müşerref olacağın bir şeyi beklemenin heyecanı ve mutluluğu içinde çok keyifli bir hayat yaşayabiliyorsun. Peki başka ölüler hayattakilerden haber alır mı? Kim var mesela ahirete gitmiş tanıdığın Bayram?
Arkadaşım var 21 yaşında.
Sevdiğim birisi. Acaba senden şu andan haberdar mı? Böyle herkes, hatta video izleyen arkadaşlar da şöyle bir ahirete gitmiş, ahiret için yola çıkmış büyüklerini bir düşünsün, küçüklerini bir düşünsün. Şu anda senin halinden haberdar mı? Ben de şöyle bir düşüneyim. Dedelerim, babaannem, anneannem. Acaba dedemin babası, dedemin dedesi, işte soyu devam ediyor, devam ediyor. İşte Fatih diye bir çocuk dünyaya geliyor. Fatih işte Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan birisi. Yani böyle merak haber bir şey. İnsanın soyundan gelen insanların ne olduğu, ne durumda olduğu. Acaba böyle bir bilgi akışı var mı? Arkadaşlar birazdan okuyacağız. Hadis-i şeriflerden aldığımız bilgiye göre dünyadan kabir alemine bir bilgi akışı var. Ve çok acı bir hadise daha paylaşacağım sizle. Onunla alakalı bir hadis-i şerif paylaşacağım. Yani giden haberlerin hepsi olumlu olmadığı için can sıkıcı bazı şeyler de haberler de gidebiliyor.
Peki bazen de kabirlere gidiyoruz, kabir ziyaretlerine gidiyoruz. Acaba onlar bizi görüyor mu? Bir de bizim okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifler gerçekten onların kabrini ihya ediyor mu? Onlara çok büyük bir katkı sağlayıp onları çok memnun ediyor mu? Bütün bu soruların cevabını alacağız. Öncelikle şunu bilelim. Allah'ı razı eden kullar Cenab-ı Hakk'ın lütfuna mazhar, çok güzel bir hayat yaşıyorlar ve Allah'ın izin verdiği şekilde dünyevi yaşanan bazı şeyleri görebilirler, bilebilirler. Ha, ben demiyorum ki her şeyi görürler, her şeyi bilirler. Allah onlara izin verirse görürler, bilirler. Yani sen kabrini ziyaret ettiğin zaman seni görme durumları olabilir. Peki azap ehli için durum aynı mı? Azap ehli için durum aynı değil. Onlar azaplarını çekmekle meşgul olacaklar. Evet. Allah Resulüne aleyhissalatü vesselam soruyorlar. Ölüler birbirini bilir mi? Diyor ki Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, evet, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki onlar kuşların ağaçların tepelerinde birbirini bildiği gibi birbirlerini bilirler. Demek ki berzah ehli de cennet ehli de kendi bulunmuş oldukları ortamda da bir sosyal böyle bir ortam var. Anlatabildim mi? Hani berzah alemindeyiz, herkes tek başına, herkes bekliyor gibi değil de orada da böyle bir muhabbetin hasıl olduğu bir ortam var. Tabii azap ehli değilsen. Şimdi buradan neyi aldık? Oraya gidince insanlar birbiriyle görüşebiliyorlar. Tamam mıyız buraya kadar Bayram? Ashabtan Bişr bin Bera bin Marur'un annesi sormuş. Ölülerin birbiriyle tanışıp biliştiklerini öğrenince hemen Beni Seleme'den ölmek üzere olan birinin yanına varıp oğlu Bişr'e onunla selam göndermiştir. Ölmek üzere olan birine gidiyor. Hani orada görüşecekler ya, selam gönderiyor. Ve bizim inandığımıza göre o zat ahirete gittiği zaman cennet ehli olacak şekilde gidecek, ona selamını iletecek ve oradaki mana, oradaki duygu yoğunluğu bence çok tatlı, çok güzel. Evet, ne diyor Üstad? İstanbul'da olsa bütün tanıdıkların diyor. Mesela Yunus sen Ankara'dasın. Bütün tanıdığın eş, dost, aile, akraba herkes İstanbul'da. Bir tek sen kalmışsın Ankara'da. Gitmek istersin değil mi? Evet kardeşlerim, bizim de sevdiğimiz insanlar, Peygamberimiz başta aleyhissalatü vesselam, Hazreti Davud, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Adem, Hazreti Yusuf, Hazreti İbrahim hepsi kabrin öteki tarafında gitmişler. Allah'ın veli kulları ahiretin öteki tarafına gitmişler. Ve burada kalan tanıdığımız eşimiz, dostumuz dediğimiz insanlar da ahiretin öteki tarafına gidecekler. Yani asıl kavuşma yerimiz orada. Ve şu anda ölürsen Furkan, bu zatlarla berzah aleminde görüşüp, tanışıp, muhabbet etme imkanımız olabiliyor. Hani size dedim ya, bazen acı manzaralarda olabiliyor. Bakın iki hadis paylaşacağım sizinle. Birinde diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, müminin ruhu kabzolunca onu Allah katında rahmet ehli karşılarlar. Ne varmış orada? Bir karşılama varmış. Rahmet ehli karşılıyor. Şimdi diğerine geçiyorum. Müminlerin ruhları gelen müminlerin ruhuna Birbirinizin uzaktaki sevdiği birine kavuşmasından daha çok sevinirler. Uzun süre görmediğim birisi gibi düşün. Kavuştular. Tamam işte ne oldu? Müslüm berzaha gitti. Orada bir kavuşma anı var. O şekilde karşılarlar. Ve falan filan nasıldır diye sorarlar. Dünyadaki birilerini soruyorlar sana. Bu esnada yeni ölmüş olanın ruhunu getiren melekler derler ki onu bırakın, fırsat verin de bir dinlensin. Çünkü o büyük bir sıkıntı içindeydi. Ona o benden önce ölmüştü derse, yani Müslüm'e soruyorlar falan filan ne oldu? Müslüm diyor ki o benden önce ölmüştü derse onlar şöyle cevap verirler. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Yani biz Allah'a aitiz ve yine ona döneceğiz. Ebedi kalış yeri olan Haviye'ye, yani kızgın ateşli cehenneme gitmiş. O ne kötü yer ve ne kötü terbiyecidir derler. Yani anladınız mı mevzuyu? Müslüm diyor ki o benden önce ölmüştü. Hani sizin onu zaten karşılamanız lazımdı. Biz karşılamadık. Ha o zaman azap ehli olmuş. Berzahta azap çekmeyenler toplanıyorlar, konuşuyorlar ya. Bize gelmedi. O zaman azap ehli olmuş diyerek üzülmeye başlıyorlar. Yani biz de kıyametle ölmezsek bizim için de böyle bir şey olabilir Yakup. Yani birini karşılıyorsun, berzah alemine gitmişsin, Allah'ı razı etmişsin, birini karşılıyorsun ve soruyorsun. İşte abim ne oldu? İşte annem ne oldu? İşte küçük kızım ne oldu? Eğer sana derlerse o benden önce ölmüştü, o zaman üzülmeye başlıyorsun. O yüzden üzülmemek için işte bu hakikatleri ailelerimiz başta olmak üzere herkese anlatmamız lazım ya. Ama biz ne yapıyoruz? <laughs> Ailemiz dışındaki herkese öncelik verip onları sanki cennet ehliymiş gibi veya ne bileyim onlara nasihatimiz tesir etmiyormuş gibi davranıyoruz. Evet beyler. Eyyub el-Ensari'nin de şöyle dediği rivayet edilir. Dirilerin amelleri ölülere arz olunur. Yani şu an biz diriyiz ya, ölülere arz olunur. Eğer bir iyilik görürlerse sevinirler. Birbirlerini müjdelerler. Bir kötülük görünce de Allah'ım onu ondan geri çevir derler. Yani neyi öğrenmiş olduk? Dünyada yaşamış olduğumuz şeylerden ahirete gitmiş olan büyüklerimiz veya küçüklerimiz haberdar olabiliyorlar. Bu alemle aralarında bir haberleşme var. Ve yeni gelen ve aralarına yeni katılanlardan bu bilgileri aldıklarına dair hadis-i şerifler okundu. Buraya kadar tamam mıyız? Tamam. Peki hayattakilerin berzahtakilerle görüşme imkanı var mı? Yani biz görüşebilir miyiz? Bir diyalog kurabilir miyiz? Bu ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir uyanıkken bir de uyurken haberleşme tarzında var. Bunun delili nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta kendisinden daha önce vefat etmiş olan peygamberlerle görüşmesidir. Kimlerle görüşüyor semanın farklı tabakalarında? Hazreti Musa ile görüşüyor mu? Demek ki daha önce vefat etmiş olanlarla böyle bir görüşme imkanı var. Kaldı ki ayet-i kerime Zuhruf suresi 45. ayette Allah buyuruyor ki senden önce gönderdiğimiz peygamberlerden sor ki biz Rahman'dan başka ibadet olunacak ilahlar yapmış mıyız? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la aynı zamanda yaşayan başka bir peygamber olmadığına göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peygamberlere nasıl soracak? Ya Miraç'ta soracak Bazı müfessirler bunu söylemişler ama müfessirlerin çoğu bunun sadece Miraç'la kısıtlanabilecek bir ayet olmadığını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak diğer peygamberlerle görüşme imkanını da hayatı boyunca nasip ettiğini savunan taraf daha ağır basıyor. Yani daha önce vefat etmişlerle bir haberleşme kurulabilir mi? Evet, kurulabilir uyanık haldeyken. Onun dışında büyükleriniz böyle sizi kabir ziyaretine götürürler mi böyle? Dedelerinizi ziyaret eder misiniz? Bir adabı vardır o işin, değil mi? Girersin böyle mezaristana, dersin ki Esselamu aleyküm ya ehlel kubur. Ey kabir ehli, yani onlara sesleniyorsun. Sonra selamı onların yerine kendin alırsın. Ve aleyküm selam ya ehli dünya. Yani biz ne oluyoruz? Dünyada yaşadığımız için dünya ehli oluyoruz, değil mi? Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey öğretiyor mu bize kabir ziyaretiyle alakalı? Peki eğer kabirdekilerle aramızda onların bizi görme gibi bir durumu hiç yoksa biz niye selam veriyoruz? Niye selam alıyoruz, değil mi? Yani zaten ölülerimizle ilgili yapabileceğimiz şey zaten bu. Elden arkadan bu gelir yani. Nedir? Onların arkasından Fatihalar okumak, Yasinler okumak, hatimler okumak. Cenab-ı Hak onların azabını hafifletiyor. Azab ehli ise belki de senin ya ben onun ölümüne çok üzülüyorum dediğin kişinin arkasından okumuş olduğunu gerçekten seviyorsan zaten bunu yaparsın, değil mi? Gerçek sevginin göstergesi budur. Yasinler okursun, tebarekeler okursun, fetihler okursun, hatimler indirirsin, onun ruhuna gönderirsin. Belki de senin okuduğun sureler vesilesiyle onun azabı tamamen bitip belki de o azaptan kurtulup berzah aleminde keyif eden insanların zümresine dahil olup sen öldüğünde de seni karşılayacak birisi olabilir. Eğer bu dünyada kaybettiğimiz insanları gerçekten seviyorsak Gökay, arkasından göndeririz. Her gün göndeririz. Eğer azap ehli değilse de makamı yükselir. Cennetteki makamı yükselir yani. Asla boşuna gitmez. Allah'ın veli kullarının Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la olan görüşmeleri var. Biliyorsunuz bazen rüyada şeytan peygamber kılığına giremediği için o rüyalar biliyorsunuz sadık rüyalar. Yani sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyada gördüysen şeytan onun kılığına giremediği için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şekline de uyuyorsa, bize siyer kaynaklarında anlatılan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünü, endamına uyuyorsa hiçbir problem olmadan onun şeytan olmadığına, sadık rüya olduğuna inanabilirsin. Şimdi demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la böyle görüşme tarzında bir rüya olayı olabiliyor. Bir de yakazeten olabiliyor. Ne demek yakazete? Uyanıklık ve uyku arası bir alemdir, değil mi? Yakazeten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la görüşen birisini okuyacağım size. Ehli keşfin tasdikiyle 70 defa Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam temessül edip yakaza halinde onun sohbetiyle müşerref olan kim?
Celaleddin Suyuti Hazretleri gibi allameler, muhakkikler, demek ki sadece Celaleddin Suyuti değil, birçok alim, birçok muhakkik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la yakazeten görüşmüş. Peki ne yapmış Celaleddin Suyuti Hazretleri? Ehadis-i sahihanın elmaslarını sair sözlerden ve mevzuattan, uydurma hadislerden sahih hadisleri birbirine ayırt etmek için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yakazeten ona ders vermiş. Yani bu söz benimdir, bu söz benim değil diye bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan yakazeten ders almış. Yani görüşmeler bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir de bazen böyle vefat etmiş insanlar sevdiklerinin böyle rüyasına girip bazı çok ilginç ve kimsenin bilemeyeceği bilgileri veriyorlar. Bu da böyle bir görüşme sayılabilir. Bizim böyle çok sevdiğimiz bir aile dostumuz, işte Nasuh abi ve Hafız Fatma'nın hikayesi. Nasuh abi çok dindar birisi, bizim eski komşumuz. Hakikaten böyle yüzüne baktığın zaman çok nurani. Eşi de Hafız Fatma da çok dindar birisi. Ve bu okumuş olduğumuz Risale-i Nur tefsirine de fevkalade vakıf insanlar. Bunlar Sevde isminde bir kızları var. Evlendiriyorlar İstanbul'a. İşte 20'li yaşlarda bir kız. Kız evlenmiş gitmiş ve Sevde'nin hikayesi de ilginç. Sevde hafız bir kardeşimiz. Babasının çok büyük bir hayali var. Evlatlarından birisinin hafız olmasını istiyor. Ama bir türlü olmuyor. Hafız Fatma teyze ile Sevde aralarında bir anlaşma yapıyor. Diyorlar ki var mısın Sevde? Ben sana hafızlık dersi vereyim odada. Babandan gizli bir şekilde. Seni hafız olarak yetiştirelim. Ve bir gün babanın karşısına çıkıp hafız olduğunu babana söyleyip babanı sevindirelim. Hem çok sevinir, böyle bir hayali var diye. Hakikaten bir gün öyle oluyor. Yani gizli gizli odalarda çalışıyorlar. Belki de normal Kur'an-ı Kerim okuyor gibi gözüküyorlar. Öyle zannediyor, bilmiyorum. Sonra bir gün babasının karşısına çıkıyor. İşte babacığım diyor, ben hafız oldum diyor. Okumaya başlıyor falan. Tabii çok bir baba için çok duygusal bir an. Yani ciğerparesi. Daha sonra gel zaman git zaman evleniyor. 20'li yaşlardayken İstanbul'a Sevde kardeşimiz evleniyor. Eşinin psikolojik bazı problemlerin olduğunu fark ediyorlar ve ilaçlar kullanıyor. O gün de eşi ilaç kullanmıyor. Dengeyi sapıtıyor ve o gün bir sitenin çok yüksek katlı bir apartmanının balkonundan Sevde'yi tutuyor adam, aşağıya fırlatıyor. Yüksek yerden çakılarak vefat ediyor kardeşimiz. Onun gözünden aşağı doğru o anki anı düşündüğü zaman insan yüreği kaldırmıyor ama onunla ilgili birazdan ilginç bir şey söyleyeceğim. Bizim tahmin ettiğimiz gibi bir şey olmuyor. Tabii çok kötü olan şey şu, o haberi o anneye, o babaya ciğerparesini bu dünyadan ayrıldığını söyleme haberini iletmek çok zor. Belki aşağı çakılırken o kızın hissettiği kadar zor olan bir şey varsa o haberi iletmek ve o haberi almak. Haber ulaşıyor tabii, eriyorlar, bitiyorlar. Babası, annesi çok farklı bir ruh haline giriyorlar. Hatta bizim eve gelmişler. Annesi böyle, kadın erimiş.
Babası farklı bir ruh haline girmiş. Hemen hemen her gün mezaristana gidiyor. Kızının kabrini ziyaret ediyor. Diyor ki eve gelince Fatma kızımızı ziyaret ettim bugün. Nasıl kızımız diyor Nasuh. Çok güzel diyor. Cennet bahçelerinde geziyor bizim kızımız diyor. Onu böyle teselli ediyor. Hani şey diyorlar, acıların en büyüğü evlat acısıymış, öyle diyorlar. İşte yaşadığın en büyük acıyı düşün, o acı değilmiş yani. Ağlaya ağlaya böyle duygusal böyle dersler yapıyor Nasuh abi. Tabii böyle durumlarda Cenab-ı Hak insanın kalbinin dayanmakta zorlandığı zamanlarda kullarının ruhunu rüyalarla okşar. Nitekim böyle bir şey oluyor. Sevde'nin erkek kardeşi bizzat anneme anlatmış arabada giderken. Ben demiş Sevde'yi gördüm rüyamda. İşte nasıl gördün oğlum falan. Sevde bana diyordu ki kardeşim burada insanları iki kez hesaba çekiyorlar. Ve kardeşim hesap çok zor. Hesap çok zor kardeşim, ne olur çok çalış, çok ibadet et, çok hizmet et. Burada insanları iki kez hesaba çekiyorlar ve bu hesap çok zor kardeşim deyince erkek kardeşi diyor ki Sevde sen ne yaptın? Dünyanın en güzel iki kelimeli en basit cümlesini kuruyor. Ben geçtim. Bu iki kelimeyi duymak için veremeyeceğiniz bir şey var mı? Benim yok. Fatih ne olacağı belli değil. Cennet ehli mi, cehennem ehli mi, kabirde azap mı çekecek, dünyadan ne yaşayacağı belli değil. Fatih'le ilgili deniyor ki Fatih geçti. Yunus geçti. Bayram geçti. Ya ben geçtim nasıl bir cümle ya? Ben geçtim. Bir cümle bu kadar basit olup bu kadar güzel nasıl olabilir değil mi? Böyle bir şeyi duymak için kardeşlerim veremeyeceğiniz bir şey var mı? O zaman kendinize bir sorun. Belki de veremeyeceğiniz bir şeyler var. Bakın şöyle hayatınızdaki salih amellerin azlığına. Bakın hayatınızdaki günahlara. Demek ki veremeyeceğimiz bir şeyler varmış. Herkes kızın arkasından ağlıyor. Tabii hafız, çok çok saliha bir kız yani. Tabii Allah bilir cennete gidip gitmeyeceğini ama böyle bir rüya da çok tatlı, çok güzel bir rüya. Yani belki herkes o kıza ağladı. Ama belki de o kız dünyadakilerin haline bakınca bir gülmüştür belki de. Şu an berzah aleminde sevdiklerinin ona kavuşmasını bekliyor belki de. Ve daha sonra başka birisinin rüyasına daha giriyor. Diyor ki ya anneme söyleyin. Anneme söyleyin bu kadar üzülmesin. Beni balkondan aşağı attılar, çakıldım diye üzülüyor ya. Anneciğim ben aşağıya çakılmadım. Böyle merdivenden iner gibi melekler beni indirdi anneciğim demiş. Daha sonra yine birisinin rüyasına giriyor ve evinde saklamış olduğu altınlar varmış. Meselemizle alakadar olan kısım bu. Haberleşme. Onlardan bize gelen haber. Yani kızın bildiği, belki kocasının bile bilmediği altınları zulaladığı yer.
Rüyasına giriyor. Altınlar şurada şurada diyor. Babası da gidiyor, giriyor evin içine. Zulaladığı yerde eliyle koymuş gibi onu burada çıkartıyor. Yani arkadaşlar işin özeti şu. Vefat etmiş yakınlarımız bizden haberdar olabilirler. Buradan oraya haberler gidiyor. Siz onlara sevaplar gönderebiliyorsunuz. Onların azabının hafiflemesine veya berzah aleminde daha güzel bir hayat sürmelerine, cennete vasıl olmalarına vesile olabiliyoruz. Biz onlarla haberleşebiliyor muyuz? Evet, haberleşebiliyoruz ama bu onların ruhlarını çağırmak tarzında değil. Hani filanın ruhunu çağıralım, dedemin ruhunu çağıralım, onunla konuşalım değil. O konuştuğun şey deden olmuyor. Anlatabildim mi? Ona da dikkat etmek lazım çünkü çok suistimal edilebilen bir şey.